Merhaba arkadaşlar, ben MrYesarovski. Bugün sizlerle birlikte C S G O Cases'te kasa açacağız. Paramız var, arkadaşımız var. Başlayacağız. Başlamadan önce e, siteye girdikten sonra buna basıp ilk olarak bunu alacaksınız. Sonra şuraya şunu yazar, buna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek yapmış olursunuz. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar videoyu balla bölüyorum. Ee, burada başlangıçta e, sesler biraz karışmış. E, sonralarda rüzgarın falan biraz ses kötü gelmiş. İlk videom olduğu için çok da profesyonel değilim. Bunun için sizden özür diliyorum. E, sonraki videolarda bu hataları düzelteceğiz. Bu videoda rüzgar e, bilgisayarı bozuk olduğu için sesi telefonundan kötü geliyordu. Bundan sonraki videolarda daha kaliteli videolar çekmeyi düşünüyoruz. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdi e, kasa açacağız. Rüzgar ilk sen söyle, hangi kasayı açalım?
Bakıyorum kanka, bekle. Kanka bence şu bekle bekle dur orada. Kanka bir tane ghost aç.
Ghost. Bir tane mi açayım, beş tane mi açayım?
Abartma oğlum, iki tane açacağım.
İki tane açalım.
Hayda, kötü geldi.
Ya yapma. Bayağı kötü. Neyse. Beş tane, üç tane, beş tane daha açacağım ya. Para var zaten şu anda. Ne kadar azalsa da bir tane daha altı K'lık silah mı ne var? Yok yine kötü geldi. Yok. Ya olmadı bunun.
İyi.
Aa yok, iyi gelmiş, iyi gelmiş. Güzel.
İyi iyi.
Şimdi e, lütfen sen sesini kapat. E, Alper'e geçti sıra.
Mı? Tımı mı? Tamam.
Alper sen hangi kasadan istersin?
En pahalısı en hayırlısı.
Harbi mi diyorsun? T N T açalım mı? Fazla iki tane açarım maksimum.
Beş.
Yok. Para fazla değil. Gözümüz kalkmasın oğlum.
Beş. Beş.
Hadi lan seni mi kıracağım? iki yüz elli dolar.
Milyonlarla oynayıp beş kasa açmayan adam.
Ne oldu lan? Yanlışlıkla iki tane açtım.
Gitti bütün paralar amına.
yüz kırk. altmışız böyle.
Onu niye satayım? Of. Güzel geldi.
altmışız lan, ne güzeli. beş tane açtık.
Yok lan güzel. Evet ama gitti bir çocuğun bütün paralar amına. Neyse sıra bende mi?
Rüzgar sıra sende.
En pahalı şaka şaka. Dur bekle bakalım.
Bak şuradan aç. Şuraya iyi geldi bana.
Kanka amına bunlar ne ya? Bakıyorum biraz.
Altın var.
Aşağılara git. Aşağılara git. Ha, burada da aynı şey varmış.
Diablo açalım mı? En pahalısı da.
Yok. Şey aç.
Hangisi?
Bir tane eee üstte şey vardı, Superman. Onu aç.
Superman, tamam. Pahalı biraz. beş tane açayım mı? Açtım.
Abartma, para gidecek am.
Para bol. Ya ben bir tane var zaten. Ya ve e, upgrader yapacağız.
Altı binim var. Altı binim var.
Hadi lan. Lan, evet, lan. Fazla mı gel?
İyi.
Aa, batmadık galiba. Şu, şu geldi.
İyi, iyi oğlum.
İyi iyi.
Yani yetmiş altı. yetmiş altıdan geldi, iyi iyi.
Beyler bir dakika ya, telefon. Arkadaşlar bir arama geldi de bana. O yüzden video durdurmak zorunda kaldım. Evet, şimdi sıra Alper'deydi galiba.
<clears throat>
Aç bakalım Alper. Hangisini istiyorsun? <laughs> E, beyler e, yine bir sıkıntı oluştu. Ha, e, hangi kasa demiştin Alper?
Ee, V I P olsun. iki.
V I P iki. Kaç tane?
iki.
İki. Güzel.
Adıyla uğurlu olsun.
Hadi lan. İkiniz de iki üç tane açın, sonra upgrader'a geçelim. O da iyi kazandırıyor.
Geldi bu arada.
Ee, sıra Rüzgar'da. Seç bakalım.
Bak, bir ekranı büyüteyim bakayım. Bakıyorum.
Hadi.
Bir tane tane ultra aç, ultra.
Bir tane, tamam.
İki tane.
Hemen hemen. İyi şeyler. Ben buradan şunu çıkarttım bu arada. <gasps> Oh! En iyisinin yanından geçti beyler ya. Beyler o zaman art, e, şu anlık upgrader'a geçelim. Birazdan devam ederiz. Şimdi şunları bir seçelim. üç tane. üç taneye karşılık Chicks olsun. Şans. Beyler sağ mı sol mu?
Ne fark ediyor ki?
Şans işte. Ya sağ, sağa gelecek ya sol gelecek.
Bence C S G O case'e güvendiğimizden dolayı her tarafı seçebiliriz.
Oy.
O da var da iki tane, tam ya bastım. Sağa bastım.
Hayda.
Ay neyse neyse. Kaybettim.
Az gitti, tamam, az gitti.
Az gitti. Dur. En iyileri yapayım mı? En iyilerden.
İki sent gitti.
Hangisi hangisi hangisi?
Yap bakayım. Yap bakayım ama iyilerini
En ucuzu.
Şu üçüne karşılık ne alalım?
en ucuzu.
Dur bir beş yapayım.
En ucuz A W P olabilir.
Kanka.
Ya attım bunu. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
A K kırk yedi al.
Acil.
A K kırk yedi al ya.
A K kırk benim tam. Sağ mı sol mu?
Bir öncekinde sol geldi bence sağ.
Tamam, sağ olsun.
Sağ.
Alper'in ters psikolojisi tuttu, helal.
Battım bu arada.
Bayağı altmış üç dolar kazandık.
Çok iyi.
Güzel.
Çok iyi.
Rahat.
Sol gelsin bu sefer, hayırlısı gelsin.
Kaybetmişim.
Beyler altı K dolarlık çıkardım az önce ya, video başlamadan önce. Alper'le konuşurken. Onu kayıt alamadım işte, o sıkıntı.
Yükselmezse gidiyor mu?
Yok, yükseltmeye de onu yap zaten yapmayacağız da. Bu ikisi niye bu kadar fazla geliyor? Şunu seçmişim çünkü mal gibi. Şu ikisine karşılık hangisini alalım?
Bence ne al biliyor musun?
Şu ikisine karşılık ne alayım?
Alper, Alper M dört alak mı?
Pistol. Pistol olabilir.
Şu hangisi?
Tamam pistol al.
Sol üst mavi.
Sos mavi, tamam alalım. Sağ mı sol mu?
İyiydi. İyiydi. Sol diyelim bu sefer.
Tamam, sol diyelim. altmış şansımız. altmış bir.
Gitti.
Of, kazandık güzel.
Gitmedi tamam.
on, on dört dolar.
Bir öncekinde zaten sağ geldi. Bu sefer sola gelmesi mantıklı olur. Ben hatta onu açtıktan sonra bu sefer sağ, sağ değil sol olsun dedim.
Gitti sandım biliyor musun? Korkudan.
Şunla şunu yapayım. Bir de şunu.
Bir tane. Bence kanka Alper tek dokuz alak.
Tek dokuz mu?
Tek dokuz yok ki.
Olabilir. Yok şey, hmm, ama sen söyle taser, taser, taser.
Tek dokuz yok şu an. Teaser mı? Tamam. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ, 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 sağ.
Bakalım.
Dur gitme ihtimali çok var.
Yok, geldi.
Gitmedi tamam. Çok iyi. Çok iyi.
altmış bir ya.
Net sol, net sol, net
Aynen.
Emin misin?
sol basacağız.
Emin misin?
Net
Emin
Fazla oynayayım
sola
misin?
mı?
gidecek.
Fazla oynayayım mı? Çok fazla oynadım.
Fazla oyun.
Bak net, net sola gidecek. Onu ben sana söyleyeyim.
Çok fazla oynadım Alper.
Hayda.
Net sola gidecek.
Net sol mu dedin? Alper giderse iki yüz dokuz batarız.
Evet.
Gelirse yüz üç falan kazanırız.
Üçü... Abi bence gidecek gibi bir his geldi bana şu an.
Bastım gitti ya. Hadi.
Git. Gitti.
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurup... Aykut ne yapıyorsun? Şey yapmıyorum hocam.
Hayır. Hayır.
Gitti kanka, şu en iki işi iki eşyadan birisi gitti, ikisi gitti ya.
Hayır.
Ama yukarıdan bakarsan sol taraf aldı.
Nasıl? Yo, şura oldu işte. Biz sol seçmiştik.
Barış'a loading.
<laughs> Bilmiyorum. Bir şey oldu ama. C S G O Case hata yapmaz.
Kanka Mekon, Mekon bırak. Mekon bırak. Mekon bırak.
Kaç al- Glock on sekiz alayım mı lan? Çok güzel skin.
Aga en ucuzu hangisi? Tek dokuzla tek dokuz. Tek dokuz dedi bir öncekinde Rüzgar.
Lan ben basıyorum lan istediğimi.
Ben sağ diyecektim ama.
Aa, dur dur dur.
Ee, gitti bu arada. Dedim gitti.
Au, au, au.
Gitti. Vallahi gitti.
Kanka en
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum hocam.
kendinden en ucuzu bırak, en yükseğini al.
Aa, yok lan, onu yapamıyoruz işte. Ama yapabiliriz.
Ah.
on x yaparım şunu. En ucuzu veririm. Ka- kaç kazanabilirim? Beyler. Son bir tane fazla upgrade yapacağız. Sonra video bitiyor.
Bıçak, bıçak, bıçak.
Uzattık.
Sol taraftaki ikili bıçak.
Bıç mı bıç mı dedin?
Soldaki ikili bıçak. En en riske değer. Altın sarısı. Altın sarısı. Altın sarısı. Üstündeki, üstündeki.
Harbi mi dedin Alper? Sağ mı sol mu? Son karar beyler.
Sağ.
Kanka. Ha.
Bastım gitti.
Haydi. Hayır.
Vay sen de!